Mor patlıcan.
Yok yani benimle genelde öyle bir haberleşme yöntemi kullanmıyor kimse. Ben de kullanmıyorum.
Yani bunu internetçilere sormak lazım.
Hayır.
Ben hiç almadım bu arada ama
Değildir çünkü o bunu fark etmiyor.
Ben bazen yapıyorum.
Sosyal medyam yok. Yo, beğenmediysek beğenmemişizdir.
değil bence. Ben gerçekten beğendiğim fotoğrafları beğeniyorum çünkü. Çoğu arkadaşımın beğenmediği <laughs> fotoğrafı vardır.
O kişinin egosuyla ilgili bir şey.
Kendimi çok beğendiysem ne yapar ne eder onu bir şekilde <laughs> koyarım.
Yani genelde hep iş, işle ilgili şeyleri kullanıyorum ben sosyal medyada aslında.
<laughs> Değildir, hep yaparım. <laughs> Ben iyiysem o fotoğraf konur. <laughs>